Merhaba arkadaşlar, en son dizi haber kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Ada Masalı final yapıyor ama Ayça Ayşin Turan'ın birinciliği hala devam ediyor. Sosyal medya platformunda paylaşımlarla yapılan araştırmalarda en çok konuşulan kadın oyuncu Ayça Ayşin Turan ismi öne çıkıyor. Dizide rol alan oyuncular arasında yapılan bu araştırmada Ada Masalı'nda Haziran karakteriyle yer alan Ayça Ayşin Turan 2 milyon 700 bin sayısı ile birincilik elde etti. En yakın rakibi Su Burcu Yazgı Coşkun'a büyük fark atan Ayça Ayşin Turan gelecek hafta 25. bölümü ile final yapacak olan diziye veda etmeden önce bir kez daha sosyal medyada büyük bir etkileşim elde etmiş oldu. Meleklerim dizisinde Asya karakterine hayat veren Su Burcu Yazgı Coşkun ise 1 milyon 400 bin ileti paylaşıldı. Teşkilat dizisinde yer alan Zehra karakterini canlandıran Deniz Baysal ise 1 milyon 200 bin ile üçüncülük elde etti. Diğer listedeki tüm oyuncular bu üç oyunculara nazaran daha çok düşük ilgi gördüğü ve rakamlarda yansıdı. İşte en çok konuşulan kadın oyuncu listesi.